Herkese merhaba sevgili izleyiciler, yayınımıza hoş geldiniz. Evet, dün enflasyon rakamları açıklanmıştı. Tahminleri aştı. Özellikle TÜİK'in enflasyon rakamı, tabii bununla birlikte enflasyon verisiyle birlikte bazı kurumlar, özellikle yurt dışı kurumları enflasyon ve faiz tahminlerini değiştirdi. Oldukça da yükselttiler. Hem Bank of America hem de JP Morgan, onlara da bakacağız. Diğer taraftan kur korumalıdan gidenler görünen o ki dolara doğru koşmaya devam ediyorlar. Ve bir de emekli maaşları var. Tabii enflasyon bu kadar yüksek çıkarken maaşlar zaten eridi. Emekli maaşlarına yılbaşından önce iyileştirme zor görünüyor şeklinde açıklamalar yapılıyor. Hepsini konuşacağız. Murat Bey de karşımızda. Merhaba Murat Bey.
Merhabalar sevgili Ebru.
Evet, bence diğerlerinin hepsini konuşacağız ama en can alıcı herhalde emekli maaşları olsa gerek. Milyonlarca emekli ek zam için 1 Ekim'de meclisin açılmasını bekliyordu. Daha öncesinde de olabilir şeklinde sinyaller de gelmişti. Eylül'de de olabilir deniliyordu ama emekli maaşlarına yılbaşından önce bir iyileştirme zor görünüyor deniliyor. Şimdi AKP kaynaklarına dayandırılarak yapılan haberlerde siz ne diyeceksiniz? Gerçekten yılbaşını mı beklenecek?
Niye zor olsun ki? Bizim reisimiz var, zoru başarıyor. Niye zor olsun? Yani bir kararnameye bakar, bir kanuna bakar. Yani mecliste şey var, adını sen söyle, yeterli çoğunlukları var. Yani onlar meclisten emeklilere adam gibi bir zam çıkarmak için kanun getirirler de meclis çoğunlukları yok, muhalefet engel mi olur diye korkuyorlar. Yok. Yani sen ne bileyim 10 bin lira emekliye seyyanen zam, işte ne bileyim %30 iyileştirme falan gibi bir şey getirdin de muhalefet partileri yok olmaz ya, çok veriyorsunuz emekliye. Onlar ne yapacak? Azar bunlar.
Şimdi
Sonra emekli amcaları bardan pavyondan, teyzeleri konken masalarından toplarız diye itiraz mı edecekler? Yok. Yani zorluk neresindeymiş? Zorluk şurasında. Her şeye para var. Suriyelilere para var. Bilmem neredeki tesislere para var. Yap işlet devlete para var. İsrafa para var. Ondan sonra özel uçaklara para var, saraylara para var. İtibardan tasarruf olmaz, para var ama emekliye gelince zor. Niye? Çünkü emekli gariban. Hani grev yapacak hali yok. Ne yapacak yani emekli? Mehmet amca ben grev yaptım, kahveye mi gidecek, gitmiyorum diyecek. Yok. Yani emekli bir örgütlü değil. İki, elinde bir güç yok. Yani tek bir gücü var, oy. Ve onu da aldılar. Önünde 5 yıl boyunca işte yerel seçimler var ama gene alırız diye düşünüyorlar. Garibanı kandırıp kandırıp ensesine vurup lokmasını alıyorsun. Yani emeklinin bir gücü yok. Şimdi böyle bir ortamda bir insana 7500 lira emekli maaşı vermek, bir dul yetime 5000 lira, 4000 lira dul yetim aylığı vermek vicdansızlıktır. Bak artık iş ekonomiden falan geçti Ebru.
Evet, çok doğru.
Tamam mı? Ekonomiden geçti. Ondan sonra zor efendim. Nesi zor kardeşim? Her şeye veriyorsun, buna da vereceksin. Enflasyonsa enflasyonu hep birlikte katlanacağız. Tamam mı?
Evet.
Yani eğer enflasyon karşısında sen emeklileri gözden çıkardın, bunları safra olarak düşünüyorsan, ya bunlar ölürse ölsün, giderse gitsin diye düşünüyorsan, yani denecek bir şey yok. O zaman önümüzde yerel seçimler var. Yani aklı olan emekli oy vermez bu tavrı koyan siyasetçilere diye düşünüyorum. Ama işte adamları korkutuyorlar, onunla korkutuyorlar, bununla korkutuyorlar.
Genel seçimlerde de aynı şeyi düşünmüştük ama öyle olmadı maalesef.
Tabii ama Ebru insanları korkutuyorlar, kandırıyorlar. Bunlar yaşlı insanlar, kolay etkileniyorlar. Propaganda süreçleri vesaire. Yani şimdi 2 aylık enflasyon %19.44'e çıktı. 2 aylık enflasyon yani Temmuz, Ağustos enflasyonu.
Evet.
Eylül'de benzer bir rakamda gelecek. Belki daha yüksek gelecek. Yani şimdi insanları aç bırakmaya kimin ne hakkı var? Bak emekli denilen insan lütuf almıyor Ebru. Hakkını alıyor. Ya bu adam primini ödemiş. Sosyal Güvenlik Kurumu'yla yani devletle, Türkiye'de çünkü Sosyal Güvenlik Kurumu'nun sahibi devlet. Devletle bir sözleşme yapmış. Arkadaş demiş ben sana bu primi ödeyeceğim. Bu kadar sene ödeyeceğim. Bu kuralı koyan da devlet. Yani adam kendi kendine kural koymamış. Ama emekli olduğumda ben namerde muhtaç olmayacağım. Çoluk çocuğun eline bakmayacağım. İnsan onuruna yakışır bir yaşam süreceğim. Şimdi sen böyle bir sözleşme yaptıktan sonra keyfe keder bu sözleşmeyi ihlal edip insanlığı açlığa mahkum edersen insanlık suçu işliyorsun demektir. Bak bu artık ekonomiden falan çıkıyor.
Evet.
Tamam mı? Suç işlemek. Ha, imkan yok kardeşim. Sen emekliden topladığın primleri yüksek enflasyon döneminde düşük faizle devlete ucuz kaynak diye kullanırsan kardeşim bunun bedelini ödeyeceksin. Takviye edeceksin. Yani Türkiye yıllardır emekli primi topluyor. Ne oldu bu paralar?
Ama bedeli işte yine maalesef emekli ödüyor.
Evet yani bu şey ama böyle efendim zor mor gibi bahanelere sığınmak ayıp.
Evet. Ya bugün Bakanlar Kurulu toplantısı var. Tabii gündem Bakanlar Kurulu'nda da ekonomi. Belki bir şey çıkar mı? Ne dersiniz? Gerçi OVP'de konuşulacak herhalde.
Yani
Yarın OVP'yi de açıklanacağı söyleniyor ama.
ya Ebru, OVP'yi açıklasalar ne olur? Başka şey açıklasalar ne olur? Bak senin koskoca Merkez Bankası Başkanı'nın çıktı bir ay evvel enflasyon 2024'ün ikinci çeyreğinde %60'da zirve yapacak dedi, değil mi?
Yanlış hatırlamıyorum değil mi ben?
Evet.
Hani yaşlandık.
Estağfurullah.
Böyle bir beyanı var. Ya bu konuşmayı yaptıktan bir ay sonra enflasyon %59'a çıktı. Yani şimdi bunlar böyle bırak orta vadeli, uzun vadeli, kısa vadeli tahminlerini bile tutturamayan insanlar.
Evet.
Yani çok net bir şey. Yani Hafize Gaye Erkan çıkıp
%58 dedi, evet.
%58'de işte %60'da zirve yapacak. Bunda 2024'ün yanlış hatırlamıyorsam ikinci çeyreğindeydi ama 2024 içerisinde olduğu kesin. Zirve yapacaktı değil mi? Ya da bu laf havada asılı duruyor. <laughs> Enflasyon %59 oldu.
Evet.
Tamam mı? Yani bu ekip ondan sonra orta vadeli program yapacakmış. O programı da tutturacakmış yani.
Evet. Dışarıdaki kuruluşlar da, bazı kurumlar da revize ettiler dedim. Mesela JP Morgan 2024'ün Mayıs'ı, aslında sadece JP Morgan değil, Bank of America'da aynı şeyi söylüyor. Mayıs'ta %73'te zirve yapacak deniliyor. Politika faizini de 2024 için 45'e çıkarmış tahminleri doğrultusunda. 45'e çıkması bir şey ifade eder mi 2024'te politika faizinin enflasyon oralardayken? Bir de Mayıs için %73, yani pik noktası olacak deniliyor Mayıs için.
Yani neye göre diyorlar. Şimdi bak, önce bizi izleyen dostlar herhalde artık kulakları alışmıştır en azından. Enflasyon iktidarlar tarafından bile isteye yaratılan bir fenomendir. Ekonomik fenomendir. Niye yaratır bunu? Para bulmak için yaratır. Mali yükümlülüklerinden kurtulmak için yaratır. Şimdi hükümetin ne yapacağını hükümetten başka kimse bilmiyor.
Hı hı.
Niye? Çünkü şeffaf bir yönetim yok. Ama şunu biliyoruz. Para harcanan kaynaklar, para harcanan kalemler orada duruyor. Kur korumalıya para harcıyorlar mı Ebru? Harcıyorlar.
Harcanıyor hala, evet.
Onu da konuşacağız biraz sonra. İki, Suriyelilere, Muriyelilere para harcanıyor mu? Harcanıyor, duruyor. Üç, deprem felaketinden etkilenen yerlere para harcanıyor mu? Harcanıyor. Dört, depremden etkilenebilecek kentlerin dönüşümü için 20 küsur yıldır yapılmayan harcamalar yapılacak mı? Dört. Yap işlet
Şimdi yapılmıyorsa yapılacak.
ya da yapılmayacak. Yap işlet devlet projelerine para harcanıyor mu? Harcanıyor. Dış borçlara para harcanıyor mu? İç borçlara para harcanıyor mu? Harcanıyor. Şimdi bu harcama kalemleri bir havuz düşünün.
Oluk olur.
Bu havuzun duvarında böyle 5-6 tane devasa delik var. Şimdi bu delik orada dururken enflasyonu nasıl düşürecekler?
Evet.
Yani bunun sihirli bir formülü yok. Enflasyonu düşürmek için kamunun tasarruf yapması gerekir. Enflasyonu düşürmek için kamu tasarruf yapacak, ayağını yorganına göre uzatacak, denk bütçe yapacak ve geliri giderini karşılayacak. Gelir belli. Bir devletin geliri nedir? Vergi gelirleri. İki, varlık satışları, özelleştirmeler vesaire. Üç, borçlar. Dört, bunlar yetmezse para basacak. Borç alamıyorlar işte, dolaşıyorlar felik felik, kimse yüzlerine bakmıyor. Borç alamıyorlar.
Para basılacak yani.
Geri ellerine para basmak dışında bir şey kalmıyor. Para basmanın da bedeli enflasyondur. Bu kadar basit bir denklem. Şimdi burada bir iyileşme yokken, burada iyileşmeye yönelik bir politik değişiklik yokken, efendim enflasyon yüzde şu kadar olacak. Neye göre olacak? Neye göre olacak? Yani nasıl %70 diyorsun, nasıl %80 diyorsun? Bir de böyle kuyumcu terazisiyle gibi tartılmış gibi hesap 73 ya.
73, evet.
Yani bunu söyleyebilmen için önünde adamların yapacaklarını taahhüt ettiği bir dizi eylem olması lazım. O eylemin etkileriyle bu olabilir diyeceksin. İki, bu eylem taahhüt ettikleri eylemleri yapabileceklerine dair de bir güven olması lazım. Ha, evet bu adamlar dediler yapar yahu bu adamlar diyebilmen lazım.
Hı hı.
Bunların hiçbiri yok. Bunların hiçbirinin olmadığı bir ortamda enflasyonu böyle %70'ler gibi mütevazi seviyelerde tutmak mümkün değildir. Yani 3 hanenin alt basamaklarında tutabilirlerse yatsınlar kalksınlar dua etsinler.
Evet. Evet. Peki biraz da kur korumalı konuşalım mı? Ne dersiniz? Yani kur korumalıdan ciddi çıkışlar var ve gidenlerin hepsi de koşa koşa dolara gidiyor tabii ki.
Tabii niye? Banka adama, ya şimdi bankayı sen zora soktun. Bankaya diyorsun ki arkadaş kur korumalıya devam edersen ben sana ceza uygulayacağım diyorsun. Bankada müşteri kaybetmek istemiyor. Kur korumalının saçma bir şey olduğunu, onun yerine dövize geçmesinin daha akıllıca olduğunu müşterisine anlatınca müşteri dövize geçiyor. Bak bu kadar basit. Yani şimdi ekonomi o kadar kaotik bir ortamdır ki sen bir şey yaptığın zaman ne tepki alacağını bilemezsin. Bu işi yapanlar da yani bir çeşit sanattır ekonomi. Yani hissetmen gerekir, öngörmen gerekir. Yani bana bunu sorsalardı, ya kardeşim bankaları böyle zorlarsan banka müşteriye Türk lirasına değil dövize yönlendirir derdim.
Evet.
Banka yönlendirmese bile müşteri kendi kendine dövize yönlenir derdim. Bunu dedik de zaten. Yani kur korumalıdan çıkan bir insanın gelecekte ne olacağı belirsiz bir enflasyona karşı parasını Türk lirası vadeli de bağlaması için aklını peynir ekmekle yemesi ya da mazoşist olup eriyen parasını seyretmekten zevk alıyor olması gerekir.
Ki doları da bu kadar baskılamışken aslında yani dolar almak için de fırsat yaratıyorsunuz aslında.
Fırsat yaratıyorsun. Tabii yani dolarda insanlara ucuz, yani dolar değil demeyeyim mi, döviz, her türlü döviz ve altında insanlara ucuz geliyor.
Aynen.
Dolayısıyla arkadaş Türk lirasına güveni sağlamadan, Türk lirasında enflasyon yaratmayacağına dair insanları inandırmadan enflasyonu kontrol edemezsin.
Evet.
İnsanlara Türk lirası kullandıramazsın.
Kendi elinizle dolarize edersiniz.
Dolarize edersin.
Evet.
Yani rasyonaliteden çıkmak kolay, rasyonaliteye dönmek zor ve acılı bir süreçtir. İnsanı bir defa kandırdığın zaman ikincisinde doğru söylediğine inandırman çok zordur. Hani bizde ilkokullarda anlatılan bir yalancı çoban misali vardır. Çoban dağda koyunlarını güderken canı sıkılmış, biraz eğleneyim demiş. Köye seslenmiş, yetişin dostlar kurt bastı sürüyü diye. Millet kazma, kürek, sopa, tüfek koşmuş. Gelince çoban gülmüş, ha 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 demiş, nasıl kandırdım, nasıl koşturdum size. Millet küfrede küfrede gitmiş. Aynı şeyi ikinci defa yapmış, aynı şeyi üçüncü defa yapmış. Millet dördüncü defasında bağırmış ama bu sefer kurtlar gerçekten gelmiş. Kimse aldırmamış. Sonuçta hem sürüyü yemiş kurtlar hem de çobanı paralamış. Onun için yönetenlerin halka yalan söylemesi, halkı kandırması çok yanlıştır, çok ayıp bir şeydir.
Evet.
Demokrasilerde olmaması gereken bir şeydir. Sen bunu yaptığın zaman ve bunu alışkanlık haline getirdiğin zaman sonra sana kimse inanmaz ve güvenmez. Güveni bir defa yitirdin mi geri dönüşü çok zordur Ebru. Biz bunu yaklaşık 3 yıldır konuşuyoruz. Güven diyoruz, güven diyoruz, güven diyoruz. Yani güveni yitirmek kolay, kazanmak çok zor.
Aynen öyle.
Şu anda bu kadro komple değişmeden hiçbir şekilde güven tesis edilemez. O kadar basit.
Evet. Evet. Peki. Yarın her ne kadar herkes OVP'nin çok tutmayacağını düşünse de şimdiden yine de ben merak ediyorum. Bakalım neler olacak içinde. Yarın paylaşırlarsa onu da konuşuruz buradan. Çok teşekkür ediyorum. Yarın görüşmek üzere diyorum.
Evet, tabii değerlendireceğiz. Ben hep söylüyorum, ekonomi plansız ekonomi olmaz. Orta vadeli, uzun vadeli planın programın olacak ama gerçekçi olacak.
Evet. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz.